Vahdettin'in hükümdarlıktan önceki hayata nasıl? Yani tahta geçmeden önceki.
Şimdi <clears throat> bin dokuz yüz on altıda Veliaht Yusuf İzzettin Efendi'nin <coughs> ölümüne kadar zaten tahta geçmesi diye bir ihtimal yok.
Yok.
Üçüncü sırada sonuçta.
Ee, şimdi Osmanlı İmparatorluğu'nda veliaht yoktur.
Yaşla ilgili.
Hayır, ünvan olarak yoktur.
Hmm.
Son dönemlerde başlamıştır o. <clears throat> Yani efendim, yani son dönemde başlamıştır ama e, resmi yazışmalarda da öyle veliahtı saltanat lafından pek hoşlanılmaz.
Anayasaya yetmiş altıda giriyor. Anayasaya giriyor işte artık yetmiş altıda Ekberiyet. Evet.
E, Devletun Necabeti işte filanca efendi hazretleri diye söylenir. E, yani e, kalkıp da Sultan Hamid'in yanında ya dev döneminde bir veliahttan bahsedemezsiniz.
Hele Abdülhamit. Evet.
Hiç öyle bir şey olmaz. Bu söz e, Sultan Reşad'ın tahta geçmesinden <clears throat> bir üç dört sene sonra ortaya çıkmıştır. Kullanılması, yani isimle kullanılması, yoksa anayasada var da isimle kullanılması e, bin dokuz yüz on iki on üç sonrasıdır. İşte o arada e, Yusuf İzzettin Efendi veliahtı, yani e, Sultan Aziz'in oğullarından Yusuf İzzettin Efendi. E, Sultan Vahdettin, Vahdettin olsa da o da bir şehzade. Tahta çıkması gibi bir şey zaten söz konusu değil. Çengelköy'de bir köşkü vardır. Üç binadan müteşekkildir. Hala duruyor o köşk.
Başbakanlık Osmanlı arşivlerine mi ait?
Neresi?
O köşk şu anda.
Hayır efendim, o köşk aileye aitti.
Ha, şu anda.
Şimdi müsaade et. Aile sattı.
Hmm.
E bir ara devletin eline geçti. Sonra bir ara devlet orayı kumarhane yapmaya kalktı.
Kumarhane.
Kumarhane. Kumarhanenin serbest olduğu zamanda. Sonra o yasaklamadan sonra elden ele dolaştı, gitti, geldi. Şimdi en son ne oldu bilmiyorum.
Ya ya Diyanet Vakfı'nda ya Başbakanlık Osmanlı Arşivinde.
Diyanet Vakfı, hayır, o aşırı değil.
İkisinden biri gibi hatırlıyorum ama.
Diyanet Vakfı ile askerlerin ortaklaşa mülküydü bir ara.
Ha, olabilir. Diyanet Vakfı o zaman benim aklım.
Sonra bir ara bir bölümü satıldı, bir parselasyona gidildi. Çünkü arka tarafında onun bir mezarlık falan vardır. Hususi kısım vardır.
Hmm.
Özel arazi vardır. <clears throat> Ee, ve e, bin dokuz yüz ellilere kadar Yıldız Sarayı'nın son kalfaları, cariyeleri orada yaşamışlardır.
Hmm.
ellilerin sonuna kadar.
Yani Vahdettin yurt dışına gittikten sonra orada kalıyorlar.
Orada kalıyor hepsi. Hepsi orada kalıyor. Hatta elli ikide e, hanımlara dönüş izni çıkınca hanedan mensubu hanımlara e, kızı Ulviye Sultan efendim ve kalfalar gelenlerin hepsi oraya yerleşiyorlar. Büyük bir yer çünkü orası.
Hmm.